Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Âl-i İmrân suresinin 133. ayetinde Allah cenneti müttakiler için hazırladığından bahsediyor. Cennetin müttakiler için hazırlandığından bahsediyor. Uiddet lil müttakin. Müttakiler için hazırlandı. 134. ayette de müttaki kulların özelliklerinden bahsediyor Rabbimiz. O özelliklerden birisi şu. Vel kâzimînel gayz. Müttaki kullar öfkelerini yutarlar. Öfkelerine sahip çıkarlar. Bakın, öfkelenmezler değil. Öfke kontrolü yaparlar diyor Cenab-ı Allah. Çünkü fıtratta sevinmek olduğu gibi fıtratta öfkelenmek de vardır. Ama müttaki kul öfkesine sahip çıkar. Öfkelendiğinde yanlış işler yapmaz, kötü sözler sarf etmez, kalp kırmaz. Nitekim Buhari'de geçen bir hadiste Hazreti Peygamber buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, Leyse şedidu bis sur'ati inneme şedidu lezî yemliku nefsehu indel gadab. Gerçek kuvvetli pehlivan rakibini yenen değildir. Gerçek kuvvetli yemliku nefsehu indel gadab. Öfkelendiğinde kendisine, nefsine sahip olandır. Kendisini kontrol edebilendir. Okumuş olduğum ayetle Allah Resulü'nün bu hadisini kıyaslayalım. Kur'an'ın peygamberi bunu söyler. Kur'an'a son derece uygun bir hadis. Ayet diyor ki müttakiler öfkelerini yutarlar. Allah Resulü de diyor ki gerçek kuvvetli öfkelendiğinde, öfke anında kendisine sahip olan kimsedir. Kendisini kontrol edebilen kimsedir. Öfkelerimize sahip çıkalım. Öfke anında öfkemizi kontrol edelim. Kalp kırmayalım. Kötü sözler sarf etmeyelim. Kur'an talebesi olan, Kur'an'a ittiba eden müminlere yakışan budur. Nitekim Allah bu kulları için cenneti hazırladığından, cennetin hazırlandığından bahsediyor.